Kudret narı Asya, Hindistan, Güney Amerika ve Doğu Afrika gibi birçok ülkede yetiştirilerek kullanılır. Mide ve bağırsak hastalıklarına iyi gelmesi, cilde faydaları kudret narı faydaları arasındadır. Ülkemizde birçok bölgede yetiştirilir ve hastalıklara karşı kullanılır. Özellikle tropik iklimleri sever. Birçok hastalığa iyi gelen kudret narının faydaları şöyledir. Harika bir vitamin ve mineral kaynağıdır. A, B bir, B iki, B üç, B dokuz, C ve E vitaminlerini içerir. Potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir, fosfor ve çinko gibi mineralleri bulundurur. Bağırsak iltihabı gibi, bağırsak rahatsızlıklarına yarar sağlar. on iki parmak bağırsağı rahatsızlıklarına karşı kullanılabilir. Kabızlığa iyi gelir. Lif özelliği olduğu için sindirim sistemini rahatlatır. Bu sayede hazımsızlığa ve kabızlığa fayda sağlar. Antimikrobiyal özelliğe sahiptir. Bakterilere karşı koruma sağlar. Parazitler ve solucanlardan kurtulmaya yardım eder. Kilo vermeye yardım eder. İçeriğindeki antioksidanlar sayesinde, sindirim sistemini ve metabolizmayı rahatlatır. Böylece kilo vermeyi sağlar. Kalorisi düşüktür. Basura iyi gelir. Tohumlarıyla hazırlanan karışım hemoroid rahatsızlığına ve tırnak iltihaplanmalarına karşı faydalıdır. Kanı temizler. Kandaki toksinleri temizlemeye, arındırmaya ve vücuttaki kan dolaşımını geliştirir. Birçok kanser türüne karşı koruma sağlar. Likopen ve lutein içermesi sebebiyle, tümörlerin büyümesini engelleyici etki yaparak kansere karşı koruma sağlar. Antibiyotik etkisiyle, özellikle meme kanserine karşı kullanılabilir. Kan şekerinin kontrolünü sağlar. Bu nedenle şeker hastalığı tedavisinde kullanılabilir. Solunum sistemine fayda sağlar. Astım, soğuk algınlığı, öksürük gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Karaciğer rahatsızlıkları için, kudret narı tohumları kullanılır. Karaciğeri ve mesaneyi korur. Böbrek taşının düşürülmesine yardım eder. Kalbi korur. Kalp için kötü kolesterol seviyelerini düşürür. Bu sayede kalp krizi geçirme riskini azaltır. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek, vücuda direnç sağlar. Rahimde bulunan yaralara iyi gelir. Kısırlık tedavisinde büyük fayda sağlar. Kolesterolü dengeler. Kızamığı önlemeye yardım eder. Enerji verir. Uyku düzenini sağlar. Afrodizyak etkisi vardır. Sıtma ve kolera gibi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılabilir. Düzenli tüketildiğinde cildin parlak, lekesiz ve bakımlı görünmesini sağlar.
Vücut yaralarına iyi gelir. İçeriğindeki C vitamini sayesinde, yaşlanmayı geciktirerek kırışıklıkları önler. Sedef hastalığına, kaşıntı, deride oluşan hastalıklara, egzama gibi cilt rahatsızlıklarına karşı, kudret narı macunu kullanılabilir. Vücutta mantar oluşumunu önler. Akne, sivilce, leke ve deri enfeksiyonlarına iyi gelir. Saça doğal bir parlaklık kazandırır. Saçlarda kepek oluşumunu önler. Saç uçlarının kolayca kırılmasına engel olur. Saç dökülmesini azaltır. Saçların elektriklenip kabarmasını önler. Kafa derisinin kuruluğu ve kaşıntıyı önlemesi de, kudret narı faydaları arasındadır. Saçların erken beyazlamasını engeller. Mideye çok iyi gelen bir bitkidir. Kudret narı macunu ve tohumları, mide hastalıkları için kullanılır. Ülser, gastrit, reflü, mide yanması, mide asidi rahatsızlığına iyi gelir. Kudret narının zararları nelerdir? Belirli bir ölçüde tüketildiğinde, bilinen herhangi bir yan etkisi yoktur. Hamile bayanların kullanması tavsiye edilmez. Düşük veya erken doğum yapma, vajinal kanama tehlikesi oluşturabilir. Aşırı tüketilmesi halinde mide bulantısı, kusma, baş ağrısı ve ishale sebep olabilir. Hipoglisemi rahatsızlığı olan kişilerin tüketmemesi tavsiye edilir. Kudret narı kan şekerini düşürür. Bu nedenle şeker hastalığı için ilaç kullanan ya da düşük kan şekerine sahip kişilerin, doktorlarına danışmadan kullanmaması tavsiye edilir. Bu tür videoların devamı için, videoyu beğenip, kanalımıza abone olabilirsiniz.